Tarım İl Müdürlüğü'nün vermiş olduğu %50 hibe destekli fidelerden 1000 adet aldım. Toprakla buluşturacağız.
Tarım ve Orman Bakanlığı destekleri Gümüşhane'de fide olarak çiftçiye ulaştı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün başlattığı çalışma kapsamında 69 bin domates, salatalık ve biber fidesi farklı ilçelerdeki çiftçilere dağıtıldı.
Proje kapsamında il genelinde örtü altı yetiştiricilik yapan çiftçilerimize talepleri doğrultusunda yüksek verimli 30 bin adet F1 hibrit salatalık fidesi, 39 bin adet dolmalık biber fidesi olmak üzere toplam 69 bin adet sebze fidesi dağıtımı yapılacaktır. Bu projeye ilave katkı olarak yine il müdürlüğümüzce temin edilen 126 bin F1 hibrit domates fidesi de eklendiğinde toplam 195 bin adet sebze fidesini Gümüşhane'de toprakla buluşturacağız.
Örtü altı üretim yapan çiftçilerin yoğun talep gösterdiği örtü altı sebze üretiminin geliştirilmesi projesini İl Özel İdaresi de destekliyor.
Kamu kurumlarımızın yapmış olduğu bu proje faaliyetleri sizleri daha iyi desteklemek, sizleri daha iyi bilinçlendirmek ve toplam hasılayı, toplam çıktıyı arttırmada çok büyük önem arz ettiğini düşünüyorum.
Dağıtılan fidelerle sebze üretiminin artması, hasatta da çiftçilere daha fazla kazanç sağlanması amaçlanıyor.
Bu yıl tarımın verdiği fidelerden 500 adet aldım. İnşallah örtü altı seracılığı yapacağım. İnşallah güzel bir verim olur.
Toprakla buluşan fide desteğiyle kaliteli üretimin yaygınlaşması, Gümüşhane ve ülke ekonomisine katkı sağlanması hedefleniyor.